Alo? Atlas Plak Stüdyosu.
Ahmet Bey'i rica ediyorum.
Şu anda ses çekiliyor, telefon bağlayamayız efendim.
Peki, teşekkür ederim.
Buyurun, Ahmet Bey'in evi.
Dinle beni. Çocuk nerede?
Yanımda tabii.
Kapıyı kilitle. Zincirini tak, içeride kimseyi alma.
Merak etmeyin efendim, söylediklerinizin hepsini yapacağım.
Bilhassa o fotoğrafçıyı. Hani eve gelmişti, hatırlıyor musun? Gelecek olursa sakın içeri alma. Kocam dönünceye kadar da eve kimseyi sokma. Gelirken ben de ona uğrayacağım.
Yaşlı gözlerimde hep yaşıyor hatıralar, yaşıyor hatıralar. Yaşlı gözlerimde hep yaşıyor hatıralar, yaşıyor hatıralar. Senden uzak içimde kanayan bir yara var, kanayan bir yara var.
Daha önce bana bundan neden bahsetmediğini bilmiyorum ama yine de seni anlıyorum. Üzülme, her şey yoluna girecek.
Telefonu ana hatta bağlayın. Bütün konuşmalar dinlenecek. Banda kaydedilecek.
Ahmet Bey, gerçekten üzgünüm ama benim suçum yok. Kapıyı önce biraz araladım, sonra zorla açtırdı bana. Ben mesul değilim, benim suçum yok.
Haklısınız Ayşe Hanım, güle güle. Eğer başka sorular sormamız icap ederse sizi nasıl bulacağımızı biliyoruz.
Bak, kendi kendini yemenin faydası yok Selma. Senin suçun değil ki bu.
Adam ne istiyor onu bilmiyoruz ki.
Ne istediğini biliyoruz. Selma'nın bebeği öldürmesini istiyor.
Bunun doğru olduğunu kabul edersek, demek ki kendisi bir şey yapmayacak bebeğe.
Delinin biri, elinde bebekle ortalıkta dolaşıyor ve koca İstanbul'da bu zır deliği bir tek Allah'ın kulu göremiyor. İşte bunu anlamıyorum.
Komiserim, esnaftan biri buradan elinde sepetle çıkan bir adam görmüş.
Komiser Murat konuşuyor. Durumu tekrar gözden geçirmek istiyorum. Bebek bir sepet içinde kaçırılmış. Şimdi dua edelim de bebeğin biraz ağlayacağı tutsun.
Hoşuna gitti değil mi? Ha? İşte böyle ufaklık, gel bakalım. Ha.
Kadir abi, Kadir abi! E, sepeti bana verin, ben yapayım alışverişinizi.
Yo yo, istemem, sağ ol.
Peki.